Herkese merhabalar. Bugün canlıların temel bileşenlerinden organik bileşiklere başlıyoruz. Organik bileşiklerin genel özelliklerinden bahsedeceğiz ve dehidrasyon ve hidroliz tepkimelerinin neler olduğunu anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Organik bileşiklerin genel özelliklerine bakalım nelermiş. Organik bileşikler yapılarında karbon ve hidrojen elementlerini bir arada bulunduran bileşiklerdir. Bakın bunu unutmuyoruz. Karbon da hidrojen de bulunuyor. Ancak bu ikisi bir arada olmak durumunda. Sadece karbon ve hidrojenden oluşan organik bileşikler de vardır ve biz bunlara hidrokarbonlar diyoruz. Sadece ismini bilmeniz yeterlidir. Yapılarında karbon ve hidrojenden başka oksijen, azot, fosfor ve kükürt gibi elementler de bulunabilmektedir. Zaten organik bileşiklerin alt başlıklarını incelerken hangisinde nelerin bulunduğunu daha net anlayacaksınız. Organik bileşiklerin büyük çoğunluğunda ise karbon, hidrojen ve oksijen elementleri bir arada bulunurlar. Ve organik bileşikler canlılar tarafından sentezlenebilirler. Hatırlıyorsanız inorganik bileşiklerden bahsederken canlılar tarafından sentezlenemediklerini, bu nedenle dışarıdan hazır olarak almak durumunda olduğumuzdan bahsetmiştik. Ancak organik bileşikler canlılar tarafından sentezlenebilirler. Hatta bazı canlılar kendi sentezlerken yine bazı canlılar dışarıdan hazır olarak da alabilir. Ve organik maddelerin yapı taşlarına monomer diyoruz. Bakın monomer kelimesini sıklıkla duyacağız artık. O yüzden unutmamanız önemlidir. Organik maddelerin en küçük yapı birimlerine biz ne diyoruz? Monomer diyoruz. Önemli bir nokta var. Genelde soru öncüllerinde karşınıza çıkıyor ve yanlış yapabiliyorsunuz. Her karbon içeren besin organik değildir. Mesela karbondioksiti düşünelim. Bu da karbon atomunu içeriyor ancak organik midir? Hayır, değildir. Organik olması için yapılarında karbon ve hidrojenin bir arada bulundurması gerekiyordu. Şimdi size dehidrasyon tepkimelerinden bahsedeceğim. Hemen ardından hidroliz tepkimelerinden bahsedeceğim. Bunları kelime anlamıyla bilmeniz oldukça önemlidir. Çünkü organik bileşiklerin alt başlıklarını incelerken yazdığımız tepkimelerin dehidrasyon mu yoksa hidroliz mi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Dehidrasyon tepkimesi dediğimiz şey küçük organik maddelerin birleşerek daha büyük organik maddeleri oluşturmasıdır. Yani küçük olan organik maddeler bir araya geliyorlar, daha büyük organik maddeleri oluşturuyorlar. Biz buna dehidrasyon diyoruz. Buradaki şekle baktığımızda bakın iki tane Yapıca küçük organik molekül birbirine bağlanarak daha büyük bir organik bileşik oluşturuyor. Bunu yaparken enerji harcıyorlar ve açığa su çıkıyor. Yani ben burada şunu söyleyebilirim. Dehidrasyon tepkimeleri sırasında su açığa çıkar. Peki ne kadar su açığa çıkacak? Bağ sayısı kadar. Bakın burada benim birinci maddem ve ikinci organik maddem var. Bu iki madde birbirine kaç tane bağla bağlanacak? Tek bir bağla. O zaman kaç tane su açığa çıkacak? Bir tane su açığa çıkacak. O zaman dehidrasyon sırasında su açığa çıkar diyoruz. Açığa çıkan su kurulan bağ sayısı kadardır. Bunu ilerleyen tepkimelerde çok daha net anlayacaksınız. Dehidrasyon anabolik bir tepkimedir. Hatırlıyorsanız canlıların ortak özelliklerini anlatırken metabolizmayı biz ikiye ayırmıştık. Demiştik ki metabolizma, anabolizma ve katabolizma olmak üzere ikiye ayrılır. Anabolizma yapım tepkimeleridir. Dehidrasyonda da küçükler birleşerek daha büyük organik maddeleri oluşturdukları için bu da bir yapım tepkimesidir. Yani anabolik bir tepkimedir. A T P harcanır ve enzim kullanılır. Sadece canlı hücrelerde görülür. Bakın zaten A T P yani enerji harcandığı için zaten cansız hücrelerde görülemez arkadaşlar. Ve sadece hücre içinde gerçekleşir. Yani dehidrasyon tepkimeleri, yapım tepkimeleri hücre dışında gerçekleşemez. Sadece hücre içinde gerçekleşir. Peki dehidrasyon tepkimelerine neyi örnek verebiliriz? Örneğin amino asitlerden protein sentezinin yapılması. Amino asitler proteinlerin yapı taşlarıdır ve onlar bir araya gelerek daha büyük bir madde olan, organik madde olan proteini oluşturuyor. Yağ asitleri ve gliserolden yağ sentezinin yapılması. İki glikozdan maltoz sentezinin yapılması. Mesela buraya iki tane glikoz çizelim. İki tane glikozun birleşmesiyle maltoz artı su açığa çıkar. Bakın iki tane glikoz maltoza göre yapıca küçüktür. Bu iki glikoz birbirine bağlandığında tek bir bağ oluşturacak ve açığa ne çıkacak? Su çıkacak. Bu da nedir? Bir dehidrasyon tepkimesidir. Önemli bir noktadan bahsetmek istiyorum şimdi size. Organik maddelerin yapı taşlarına monomer dediğimizi az önce söylemiştim zaten. Şimdi tekrarlayan monomerler bir araya geldiğinde polimer dediğimiz molekülleri oluşturuyorlar. Ancak yağlar polimer değildir. Çünkü yağların tek bir tekrarlayan monomerden oluştuğunu söyleyemeyiz. Şöyle ki mesela n tane glikozumuz olsun bizim.
Bu n tane glikoz bir araya gelip bağlanarak birbirleriyle nişasta molekülünü oluştursun ve bağ sayısı kadar su açığa çıksın. Eğer burada benim n tane glikozum varsa n eksi bir tane de neyim açığa çıkacak? Suyum açığa çıkacak. Şöyle düşünün. İki tane bileşik birbirine bağlanırken tek bir bağla bağlanır. O yüzden kaç tane madde giriyorsa bir tepkimeye ondan bir tane az olarak su açığa çıkacak. Bakın burada ne var? Birbirini tekrarlayan monomerler var değil mi? O zaman buradaki oluşan yapıya ben polimer diyebilirim. Ancak yağlar için aynı şey geçerli değildir. Yağlarda üç tane yağ asidi bir tane gliserole bağlanır. Ve bunun sonucunda bir tane trigliserit, üç tane de su oluşur. Neden üç tane su oluşuyor burada? Çünkü gliserol dediğimiz madde şu şekildedir. Yağ asitlerinin her biri ayrıca gelip buna bağlanır. Yapılan her bağdan bir tane su açığa çıkar. Burada toplamda üç tane bağ yapılıyor. üç tane de su açığa çıkar. Burada bakın birbirini tekrarlayan yapı taşları olmadığı için yağlara polimer değildir diyoruz. Sorularda sıkla karşınıza gelir. Gelelim hidrolize. Hidroliz de arkadaşlar dehidrasyonun tam olarak olmasa da tersidir diyebiliriz. Büyük organik molekülleri su kullanılarak daha küçük moleküllere ayrılmasına biz hidroliz diyoruz. Yani burada da büyük molekülleri alıyoruz, suyu katıyoruz, küçük parçalara ayırıyoruz. Bakın burada az önceki şeklin tersi. Burada benim bir yapım var, organik bileşiğim. Ben bunu daha küçük parçalara ayıracağım. Ne yapıyorum bakın, gördüğünüz gibi iki ayrı parçaya ayırıyorum. Yani buradaki bir bağı ne yaptım? Ayırdım. Ve o zaman kaç tane su kullanacağım? Bir tane. Yani ben kaç tane bağı yıkıyorsam o kadar su kullanmak durumundayım. O zaman hidroliz sırasında su kullanılır. Katabolik tepkimedir çünkü bakın bu bir yıkım tepkimesidir. A T P harcanmaz ancak enzim yine kullanılır. Canlı ve cansız hücrelerde görülür. Zaten enerji harcanmadığı için e, bu bir problem değil. Hem canlı hem cansız hücrelerde görülebilir. Hücre içinde de hücre dışında da gerçekleşebilir. Bakın dehidrasyon sadece hücre içerisinde gerçekleşiyordu. Ancak hidroliz hücre dışında da gerçekleşebiliyor. Peki nedir bunun örnekleri? Proteinlerin amino asitlere kadar parçalanması, glikojenin glikoz monomerlerine kadar parçalanması, trigliseritlerin yağ asitleri ve gliserole kadar parçalanması, bunlar hidrolize örnek tepkimelerdir.
Mesela burada n tane amino asidi görüyoruz. N tane amino asit bir araya gelerek protein oluşturmuş ve n eksi bir tane de su oluşturmuş. Bu nedir? Bir dehidrasyondur. Yani bir yapım tepkimesidir. Ancak ben buradaki proteini suyu da katarak amino asitlere ayırırsam ne olacak bu? Hidroliz olacak. Ya da ben bir molekül yağ oluşturmak istiyorum. Bunun için gliserol ve yağ asitlerine ihtiyacım var. Yani bir tane gliserol, üç tane yağ asidini ben birleştirdiğimde bir molekül yağ elde ediyorum ve üç tane su açığa çıkıyor. Çünkü neden? Bakın bir, iki, üç tane bağ yaptığı için. Eğer ki ben bu yağdan yağ asitlerini ve gliserolü elde etmek istiyorsam yine üç tane suyu katacağım ve ne olacak? Gliserol ve yağ asitlerine parçalayacağım. Yani hidrolizini yapmış olacağım. Şimdi organik bileşikler nelermiş, bunlardan bahsedelim. Karbonhidratlar, yağlar, bir diğer adıyla lipidler, proteinler, enzimler, vitaminler, nükleik asitler, hormonlar ve A T P yani adenozin trifosfat, bunlar arkadaşlar organik bileşiklerdir. Bunların her birini alt başlıklar halinde inceleyeceğiz ilerleyen videolarda. Biz organik bileşikleri kendi aralarında gruplandırıyoruz. Enerji verici olanlar, yapıcı onarıcı olanlar, düzenleyici olanlar ve yönetici olanlar olmak üzere. Enerji verenler karbonhidratlar, yağlar ve proteinlerdir. Yapıcı onarıcı olanlarsa proteinler, yağlar ve karbonhidratlardır. Düzenleyici olanlar proteinler, yağlar, hormonlar, enzimler ve vitaminlerdir. Yönetici olanlarsa nükleik asitlerdir. Yani neydi nükleik asitler? D N A ve R N A'ydı. Şimdi protein, yağ ve karbonhidratlar için enerji verme sırası, enerji verimliliği, yapıya katılma sırasıyla ilgili sorularda sıklıkla karşınıza çıkan bazı noktalara değinmek istiyorum. Enerji verici olarak kullanım sırası vardır. Ben az önce ne dedim? Enerji verici olarak kimler kullanılıyordu? Karbonhidratlar, yağlar ve proteinler kullanılıyordu. Enerji verici olarak kullanım sırası dediğimiz şey ise, yani ilk olarak enerji verici olarak hangisini kullanıyorum? En son hangisini kullanıyorum? Bakın ilk olarak karbonhidratları kullanıyorum. Vücudun ilk tercihi her zaman karbonhidratlardır. Sonrasında yağlar ve en son proteinleri kullanıyorum. Enerji açığa çıkarmada verimlilik sırası.
İlk olarak yağları, sonra proteinleri, sonra karbonhidratları. Ne demek bu? Ben yağları yaktığımda bir gramında dokuz nokta altı kalori kadar bir enerji açığa çıkarıyorum. Proteinleri kullandığımda enerji elde etmek için bir gramında beş virgül altı kalori kadar bir enerji açığa çıkarıyorum. Karbonhidratları kullandığımda ise yine bir gramında dört buçuk kalori kadar bir enerji açığa çıkarıyorum. Peki ben en fazla enerjiyi yağdan elde ediyorsam neden enerji verici olarak kullanım sırasında karbonhidratları ilk sırada kullanıyorum? Çünkü arkadaşlar karbonhidratları yıkmak yağları yıkmaktan daha kolaydır. Ve karbonhidratlar yapıya en az katılan organik bileşiklerdir. Bu yüzden karbonhidratları kullanmak vücudun ilk tercihidir. Hücre yapısına katılma oranına bakalım. Hücre yapısına en çok katılan bileşik proteindir. Proteinlerden sonra yağlar, yağlardan sonra ise karbonhidratlar hücre yapısına katılır. Zaten karbonhidratları görünce e, orada hücre yapısına ne kadar az katıldığını da görmüş olacağız. Proteinlerse vücutta ciddi anlamda yapıya katılırlar. O yüzden proteinler yapıya katılma anlamında önemlidir bizim için. Şimdi size bir grafikten bahsedeceğim. Bu grafik sorularda karşınıza çıkabilir. Uzun süreli açlık durumunda karbonhidrat, yağ ve protein miktarlarının vücuttaki durumundan bahseden bir grafik. Bu grafiği direkt böyle de verebilirler ya da işte farklı şekilde yorumlayabilirler. Artık soruya göre oradaki yorumu sizin yapmanız gerekiyor. Peki ne diyor buradaki grafikte? Şimdi burada açlık haftaları verilmiş. Bir haftadan sekiz haftaya kadar ve depolanan besin miktarı verilmiş. Bakın karbonhidratların ne kadar az depolandığı zaten vücutta görüyorsunuz. Karbonhidrat depoları zaten bir hafta içinde tükeniyor açlık durumunda. Protein ve yağlarsa artık karbonhidratlar tüketildiğinde vücutta enerji elde etmek için kullanılıyor. Önce tabii ki yağlar, sonra bir süre sonra proteinler olmak üzere biz bunları enerji elde etmek için solunumla yıkıyoruz. Bunun sonucunda da özellikle proteinleri yıkmak artık vücutta bir sıkıntının başlamış olduğu anlamına geliyor. O yüzden bu grafiği gördüğünüzde de bu şekilde yorumlamanızda fayda var. Burada sonlandırıyoruz. Artık sonraki videolarda karbonhidratlarla başlayıp organik bileşiklerin diğer alt başlıklarıyla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.